Boynum hükmünüzü bekler.
Kanı bize helaldir Hakan'ım.
Geri basın!
Analizim için kusura bakmayın. Diziyi sevenlerden şimdiden özür dilerim. Ben de çok seviyorum ama bunları söylemek zorundayım. Evet dostlar, harika bir pembe dizi izledik. Entrika dolu, çıkmazlarla dolu bir bölüm daha sona erdi. Eski bölümleri hatırlarsanız Çandarlı Bali Bey'i tuzağa düşürmüştü. Her şeyi sultana anlatmıştı ama ceza almamıştı. Yine her istediğini yapan, geleceğini Edirne'ye dönmekte gören Çandarlı bu işten yine ceza almadan kurtulacak gibi görünüyor. Benim bildiğim kadarıyla fetihten sonra sultanın kararıyla Çandarlı idam ediliyor. Dizimizde de tarihi akışa uygun olarak yalnızca bu olay gerçekleşecek gibi duruyor. İnşallah reyting uğruna İshak Paşa'yı da Çandarlı'ya kurban etmeyiz. İshak Paşa'nın Çandarlı'nın üzerine gitmesi keyifle izlediğim sahnelerden biriydi diyebilirim. Dizimiz Süleyman Paşa'nın ölümüne bir bölüm ayırdı. Şimdi sormak istiyorum. Gemileri karadan yürütme sahnelerini 4-5 hafta izler miyiz acaba? Gemileri karadan yürüme olayı net olmamakla birlikte Fethin 36. günü yani 21-22 Mayıs tarihlerinde gerçekleştiği bilgisine ulaştım. Aklımdaki soru şu. Siz daha kuşatmanın kaçıncı günündesiniz? Üçüncü mü? Dördüncü mü? 10. mu? Oysa kuşatma 53 gün sürdü. Fetih sahnelerine baktığımızda birkaç top atışı, sultanın insanları gereksiz yere tehdit etmesi, örneğin Saruca Paşa olayında olduğu gibi ve bir de izlediğimiz Yeniçeri ile Akıncı Savaşları dışında pek bir şey görmedik. Gerçekten her bölümün yayınlandığı geceyi sabırsızlıkla bekliyorum. Bölüm düşer düşmez büyük bir hevesle izliyorum. Ama artık uykusuz kalmaya değmemeye başladı. Lütfen artık ordu içindeki karışıklıklar sona ersin ve Fatih Sultan Mehmet'in keskin zekasını, büyük atılımlarını izleyelim. Size kalsa Fetih bölümünü 29 Mayıs'ta vereceksiniz. Bu harika olurdu tabii ki ama daha çok var. Eğer böyle devam ederse dizi aşırı saçmalamaya başlayacak ve bunu gerçekten istemiyorum. Benim düşüncelerim bunlar. Siz ne düşünüyorsunuz?